Evet, Laser Blast oluyor. Buna başlayacağım. Böyle UFO'la vuruyoruz. Lan. Yerdeki insanlara sıkıyoruz oluyor. Oh, çok güzelmiş lan. Ya. Güzel bak. 3-3 ama hep aynı. Ne? Üstüne düşürdüm. Oo. Bu Atari 2600 hep bir şey var galiba. UFO olalım, uzaylılara saldıralım filan. Değişik bir fantaziler yani. Buruk. Öldüm maga. Ama güzelmiş ha, sarıyor. Sarıyor ama düşmanlar değişseymiş keşke. Onu üstüne düşürecektim, onu düşüremedim. Bunu oluyor. Maga. Şunu üstüne düşürsek. <laughs> Kamikaze saldırısı oluyor. Bak nişan alıyor terbiyesiz. Güzel koydum, iyi koydum onu maga. Hanım bak kim oluyor böyle işte. Güzel geçirdim onu. Lan. Ne? Seni pislik seni. Ne oluyor? Bir bibik yaptı, bir şey oluyor. Ne? Lan. Gene öldüm oğlum. Jeton yeme makinesiymiş. Güzelmiş de çok kendini tekrar ediyor. Bu oyunun başlarında şuraya kadar inebiliyorum. Gökyüzünden buraya kadar. Şunları vurdukça şey oluyor. Yukarıda oluyorum, aşağı fazla inemiyorum. Acaba ben şey mi oluyorum? Ana gemiye mi gideceğim acaba? Yeterince bunlara vurursam. Senin ben terbiyesiz herif. Bak bak bak. Terbiyesiz mahluk. Hı.
Bak yine aşağı inmemek izin vermiyor oyun. Bir şey oldu, bir bibik yaptım Minoli. Sikmoli. Bu zorluk seviyesi herhalde aşağı inememek. Aşağı inip kaçamıyorum ben zaten, sadece sağ sol. Hı? Gene öldüm maga ya. Sarıyormuş, fena değilmiş ama. Çabuk ölüyorsun be.